Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz sevgili arkadaşlarım. Bakalım bugünkü fincanınızda beni izleyen sevgili takipçilerimi neler bekliyor olacak? Ayrıntılı, detaylı kahve falınız şu an itibariyle başladı. Tabii ki kolektife niyet aldım. Lütfen kendinize uyanları kabul edin. Uymayanları da evrene gönderin sevgili arkadaşlarım. Ayrıca hem falınıza bakarken hem de bu bir çekiliş videosudur sevgili arkadaşlarım. Bunun altına yorumlarınızı bekliyorum. Hem izleyeceksiniz, hem beğeni yapacaksınız, hem de bu falın altına yorum atacaksınız. Bir hafta geçerli olacak sevgili arkadaşlarım. Bir hafta sonunda da çekiliş sonucunu açıklayacağım topluluk kısmında. on kişiye özel fal bakımı olacak Instagram hesabım üzerinden. Onların hepsinin sırası geldiğinde tek tek paylaşacağım zaten. Hadi bakalım, katılmak isteyenler videoyu sonuna kadar izleyip altına beğeni yapıp ve ondan sonra yorum atacaksınız. Katılmak istediğinizi söyleyeceksiniz arkadaşlar. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden hemen başlıyoruz. Şöyle şu fincanımızın içi, şöyle sizler de görün. Hem böyle hepinize moral olmuş olur sevgili arkadaşlarım. Ee, hem de böyle özel fal baktırmak isteyenlere bir nebze olsun. Tabii ki çekilişli olacak arkadaşlar. yüz kişinin içinden on kişi artık e, e, şansınıza bağlı. Hadi bakalım, inşallah e, hepinize bol şans diliyorum. Şimdi şuradaki kadını gördünüz herhalde arkadaşlarım. Bakın sağ solu bomboş, tek başına kalmış, ortada kalmış bir kadın. Ee, hani yukarı tükürse bıyık, aşağı tükürse sakal. Arkasında bütün sıkıntıları bırakmış, tam kurtuldum derken öndeki sıkıntılar ne yazık ki bu kadını bekliyor gibi duruyor. Ee, şu an itibariyle baktığımızda aslında e, gidecek yeri yokmuş gibi e, ya da gittiği yerden emin değilmiş gibi, aslında kime güveneceğini şaşırmış, hep güvendiği insanlar bu kadını yarı yolda bırakmış gibi duran bir kadın ve tek başına duruyor arkadaşlar. Yani yağmurdan kaçarken aslında doluya tutulmak istemeyen bu kadın şu an itibariyle tek başına o kadar güçlü ki, yani inanın e, sağında solunda herhangi bir kişiye ihtiyacı yokmuş gibi duruyor. Sadece ailesi ona inansın, ailesi ona güvensin, gerisi boşmuş gibi geliyor arkadaşlarım. E, ve şöyle söyleyeyim, e, bu önündeki yola bakarken arkadaki sıkıntılara da arada böyle döndürüp sanki kafasını bakıyor gibi. E, acaba gitsem mi gitmesem mi kalsam mı diye düşünmüyor da değil bu kadın sevgili arkadaşlarım. E, bu kadın bir çıkmaz sokağa girmiş ama bundan yine kendi çabalarıyla çıkacak arkadaşlarım. E, ve gerçekten de şu anda mantıklı hareket ettiğini düşünüyorum. Bu mantığıyla devam ederse eğer kesinlikle bu çıkmaz sokaktan e, çıkacak e, ve o aydınlık yola girmiş olacak sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada kocaman bir hamak.
E, gerçekten çok e, hem gündem olarak hem kendi hayatınız olarak e, çok yoğun bir dönem geçirdiğinizi, hem zihinsel hem de bedensel olarak e, çok yorulduğunuzu hissettirdi arkadaşlarım. E, şimdi sizin çok güzel bir istirahat yapma fırsatınız olacak. E, yorgunluğunuzu üzerinizden atacaksınız. E, tabii ki ayrıca burada hamak çıkması hem maddi açıdan da birazcık e, rahatlık yaşayacağınızı gösteriyor arkadaşlar. E, yani bu rahatlama hem maddi hem manevi olarak e, özellikle adında ya da soyadında, bakın şöyle size göstermeye çalışayım kocaman A harfini. Kocaman bir A harfi çıkmış. Adında ya da soyadında erkek ya da kadın takipçilerim A harfi var ise adınızda ya da soyadınızda e, sizin için maddi manevi açıdan büyük bir ferahlama yaklaşıyor gibi çıkmış arkadaşlarım. Şimdi burada küçüklü büyüklü, yani hemen hemen e, yirminin üzerinde küçük küçük çizgi çıkmış arkadaşlar. E, şöyle söyleyeyim. Burası bir insan yüzü çıktı. Bu çizgilerin hemen yanında bir silüeti çıktı. E, çevrenizde ya da e, sosyal hayatınızda gelişen olaylara karşı e, aslında birazcık sağduyulu olmanızı e, ve tahammülü asla elinizden bırakmamanızı söylüyor arkadaşlar. Bu şekilde öğütlüyor. E, ve hemen bunun yanında gözüme çarpan e, kocaman bir ağaç. Yani tam da böyle yangınlar varken e, son dönemdeki falların hepsinde kocaman kocaman ağaçlar çıkıyor arkadaşlar. E, tabii ki bunu bütünlüğüyle korumayı ya da iç dengenizde genişlemeyi e, sembolize ediyor arkadaşlarım. E, yalnız etrafınızdaki e, bazı arkadaşlarınızla sıkı fıkı kurduğunuz bağların e, bugünlerde zedelenmiş olduğunu hissediyorsunuz arkadaşlar. E, yani e, o kişilerle ya aranızda bir güven eksikliği, e, ya bir tartışma e, ya da işin içinden çıkılamayacak bazı olaylar yaşıyorsunuz şu an itibariyle. E, ve sizin e, güveniniz o kişilere karşı zedelenmiş. Yani e, diyorsunuz ki şu hayatta e, kendinden başka hiç kimseye güvenmeyeceksin. Ve zaten e, siz de yeni yeni kararlar almaya başlamışsınız. E, hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. Kolları sıvamışsınız e, ve bundan sonra e, sanki böyle e, kendinizden e, vazgeçmiş kişinin artık e, ben güçleneceğini görüyorum arkadaşlar. E, yalnız ailenize karşı gerçekten çok fedakarsınız. E, tamamen böyle e, bencillik değil ama bazen e, kendinizi de mutlu etmelisiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi burada bir yükseliş var. Özellikle iş konusunda ya da öğretmen ya da e, işte artık sağlık personeli atama bekleyen arkadaşlarım varsa e, şu Ağustos ayı sizin bu atamalarınızla alakalı çok güzel gelişmeler yaşanacak. E, bir yükselişe geçtiğinizi görüyorum. Tamamen e, işinizle alakalı sevgili arkadaşlarım. <clears throat> Çok eski bir dostunuzdan bir haber. Ee, yani e, abilerim, ablalarım, evet belki etrafınızdaki sevdiğiniz insanlar bir yaprak dökümü gibi e, bugün dün vardılar, bugün yoklar. E, ve gerçekten de çok eski dostluğunuzdan, değer kıymet verdiğiniz birisinden e, tesadüfen de olsa artık sosyal medyadan mı yoksa aracılıkla mı e, tekrar bir görüşme fırsatı telefonda bulacaksınız. E, ve gerçekten çok mutlu olacaksınız. Yani sanki o eski günleri yaşıyor gibi olacaksınız arkadaşlarım. E, bu dönemde, şu bir hafta on günlük süreçte kesinlikle size söylüyorum, negatif olaylardan e, kesinlikle uzak durun. Çok fazla böyle her yazılan çizilene kesinlikle inanmayın. Ee, özellikle sevgili arkadaşlarım, e, şimdi bu falınız bittikten sonra, dinledikten sonra e, şöyle yapın ki yani bütün dertlerinizi, tasalarınızı e, pencerenizi açın. Yani bütün dertlerinizi, tasalarınızı dışarıya gönderin arkadaşlar. Evinizin içinde kalmasın. E, o gece sizi de sabaha kadar rahatsız etmesin. Bütün hepsini gönderin gitsin. Ee, iyi olanları da siz kendinize zaten edinmişsinizdir, almışsınızdır. İyi olmayanları da gönderin gitsin. En azından e, bir gece bile olsa e, bu sizin rahat uyumanızı, en azından böyle psikolojikman rahatlamanızı sağlayacak diye düşünüyorum. Kendinize bu aralar çok fazla öz eleştiri yapıyorsunuz. Yani neden ben bunu böyle yapmadım? İşte şu kişiye karşı ben bunu neden söylemedim? Acaba kendimi yanlış mı ifade ettim? Tamamen kendinizle alakalı. Şimdi bu öz eleştiriler kendinize söylüyorsunuz, kendiniz dinliyorsunuz. Bu yaptığınız eleştirilerden ne yazık ki etrafınızdaki insanların haberi yok arkadaşlar. E, ha bilmeleri de çok da önemli mi? Değil. Zaten kırılan kırılmış, giden gitmiş. E, yani bundan sonrası ne olabilir ki diyorsunuz. E, zaten uzun süreden beri ya sizi ihmal eden o kişi ya da sizin ihmal ettiğiniz o kişi e, bir haber bekliyor. Ya da siz bir haber bekliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü burada kocaman bir zarf çıkmış ve bu zarfın üstünde E harfi var. Ya sizin adınızda soyadınızda E harfi var ya da karşı tarafın adında ya da soyadında E harfi olduğunu düşünüyorum. Ya haber bekliyorsunuz ya da haber e, bekleyen birisi var sizden arkadaşlarım. E, yani e, tamamen ihmallerle alakalı e, bir habersizlik, iletişimsizlik diyebilirim arkadaşlar. Yani o kişiye aşırı bağlıymışsınız. E, ve hayatınızın geri kalanında e, zamansız bir kopuşa, bir dağılışa sebep olmuş. E, o kişinin işte sizden gidişi ya da ayrılışınız. Kendinizi yeni yeni toparlıyorsunuz ama her günün yeni bir başlangıç olduğunda e, asla unutmamalısınız arkadaşlarım. E, dediğim gibi bu da bir süreç. E, bu süreçte zaten gelip geçecek sevgili arkadaşlar.
Şu da tabağımız. Şöyle göstereyim, sizler de görün. Yani çok fazla böyle bir karmaşa hem hane içinde hem de hanenin dışında. Beklediğiniz var, sizden beklenilenler var. İki arada bir derede sıkışmışsınız aslında. Ne yapacağınızı bilememek var. E, elinizden geldiğince bazı şeyleri yapmaya çalışıyorsunuz e, ve başarılı da oluyorsunuz e, eminim ki sevgili arkadaşlarım. Fakat sizin istediğiniz başka bir şey var ve sizden beklenilen çok önemli bir konu var. E, ya bugünlerde kararınızı vereceksiniz ya da o karar vereceğiniz konuyla alakalı e, geçmiş olacak arkadaşlar. Yani çok geçmiş, e, geç kalmış olacaksınız. O yüzden bir an önce harekete geçmelisiniz. Tam da olaylar, durumlar e, ya da kimle alakalıysa sıcakken e, bir an önce o konuya değinmelisiniz, odaklanmalısınız sevgili arkadaşlarım. Canlarım, hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.